Sevgili dinleyiciler, saatimiz sekiz on bire doğru ilerliyor. Gündem hafta sonunda ilk konuğumuz bizlerle birlikte T R T editörü Sayın Mehmet Kancı. Günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın, iyi pazarlar Sayın Türker'e teşekkürler.
Çok teşekkürler. Sizinle konuşacağımız birçok başlık var. Aslında geçtiğimiz hafta diplomasi açısından hareketli bir günler geçirdi Türkiye. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Almanya Başbakanı Merkel, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ve Suudi Arabistan Kralı Selman bin Abdülaziz El Suud'la telefon görüşmeleri vardı. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Genelkurmay Başkanı Orgeneral Yaşar Güler ve Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı Hakan Fidan'la Libya'nın başkenti Trablus'a gitti. Çeşitli temaslar gerçekleştirildi ve yine bir başka önemli temas Mısır'daydı. Dışişleri Bakan Yardımcısı Sedat Önal ve beraberindeki heyet Mısır'da, Kahire'de temaslarda bulundu. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun Slovenya ve Bosna Hersek ziyaretleri vardı. Ardından Almanya'ya geçti ve bütün bu temaslar NATO Liderler Zirvesi ki Haziran'da, on dört Haziran'da yapılacak bu zirve öncesinde gerçekleşti. Bu zirve de önemli çünkü zirve sırasında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'ın bir araya gelmesi bekleniyor. Bu noktadan başlayalım sohbetimize, daha sonra başlıklarımızı çeşitlendirelim.
Ee, tabii Sayın Türker'i şimdi e, sizin de saydığınız gibi Türkiye'nin yoğun bir diplomasi trafiği var ama e, bu yalnızca Türkiye'ye özgü değil. Körfez bölgesinde ve hatta e, Pakistan Başbakanı İmran Han'ın e, Cuma günü Su, Suudi Arabistan'a başlayan bir ziyareti de var.
Evet.
E, bunu, bunda tabii Türkiye'nin yürüttüğü diplomatik temaslarda Libya konusunu ayrı bir dosyaya koymak belki faydalı olur. Çünkü e, yıl sonunda yapılacak seçime kadar Türkiye, Trablus'taki yönetimle, yani Birleşmiş Milletler'in tanıdığı meşru yönetimle yalnızca askeri savunma anlamında değil, siyasi ilişkilerini de güçlendirmeye çalışıyor. Çünkü e, Amerika Birleşik Devletleri ile Türkiye arasındaki anlaşmazlık konularından biri görünen o ki Libya'da olacak. Çünkü e, Amerika Birleşik Devletleri Türkiye sayesinde e, girme fırsatı bulduğu Libya'da, Trablus bölgesinde şimdi e, Türkiye'yi tasfiye etme yönünde emareler gösteriyor.
Evet.
Bunun haricinde tabii Türkiye'nin diğer diplomatik temasları Almanya, Suudi Arabistan özellikle daha da gelişecek gibi görünüyor bu NATO zirvesi öncesinde. Ve Mısır'la olan diplomatik temaslarda tabii Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu'nun da yaptığı açıklamalar vardı. Belki Dışişleri Bakanları düzeyinde düzeyine yükselecek. Bu arada tabii büyük ihtimalle kamuoyuna açıklanmıyor ancak İsrail'le yürütülen de bazı temaslar, diplomatik temaslar söz konusu.
Hı hı.
Bunların bir süre daha e, yüksek seviyede e, ilerleyeceği, daha yükselerek seviyesinin ilerleyeceği görünüyor. Bu arada tabii e, çeşitli açıklamalar da var. Katar Dışişleri Bakanı Muhammed bin Abdurrahman El Sani'nin Cuma günü yaptığı e, El Sani bu açıklamasında Türkiye ile Arap ülkeleri arasında iyi ilişkiler görmek istediklerini dile getirdiler. Muhtemelen bütün krizlerin yaşandığı süreçte Türkiye'nin yakın bir müttefiki olan Katar, yine e, Körfez bölgesiyle Türkiye'nin ilişkilerinin düzelmesi için bir arabuluculuk e, çabası içerisinde ve yine Cuma günü Sky News Arabia kanalına e, demeç veren, açıklanmayan bir Amerika bir yetkilinin de e, yakında Türkiye ile İsrail arasında bir uzma, uzlaşma bekliyoruz. Türk-Amerikan İşbirliği Doğu Akdeniz, Suriye ve İran'daki güvenlik meseleleriyle başlıyor şeklinde bir açıklaması vardı. Yani birbirine bağlı zincirin halkaları şeklinde e, hem e, Körfez bölgesinde hem Akdeniz bölgesinde yoğun bir diplomatik faaliyet var.
Hı hı.
Hem Türkiye hem diğer ülkeler açısından. Tabii bunun altında ne yatıyor olabilir, ne var e, diye baktığımızda Amerika Birleşik Devletleri'nin yeni yönetimi Biden ve ekibinin e, uluslararası ilişkilere sorumlu bölgelerde yeni bir düzen verme e, çabası var.
Hı hı.
Ve tabii ki Donald Trump döneminden çok farklı yaklaşımları var. Şimdi e, ülkelerin, Türkiye'nin de aralarında bulunduğu ülkelerin bu yaklaşıma ayak uydurma gayretleri var. Ve bir de tabii bundan on yıl, on bir yıl önce başlayan Arap Baharı, e, bildiğiniz gibi Kuzey Afrika'dan başlayarak Körfez bölgesine kadar e, dengeleri oldukça sarsmıştı ve onun hala Suriye'deki etkileri devam ediyor.
Evet.
Şimdi görünen o ki e, bu Arap Baharı'nın e, özellikle Suriye'de yarattığı e, sarsıntıyı artık bir şekilde gidermek lazım. Özellikle Körfez bölgesinin Suriye Savaşı'ndan beklentileri gerçekleştir, gerçekleşmiş değil. Bu e, istikrarsızlığın, bu çatışma ortamının daha fazla sürmesinin kimsenin yararına olmadığı anlaşılmış vaziyette. Dolayısıyla ilişkilerin e, Arap Baharı öncesindeki düzene, statükoya döndürülmesi yönünde bir çaba şu anda harcanmakta. Tabii Türkiye açısından bu çabanın aynı zamanda e, Amerika Birleşik Devletleri ile olan ilişkiler, e, Amerikan yönetimi ve Brüksel tarafından Avrupa Birliği ile olan ilişkilere de bağlandığı için NATO zirvesi öncesinde Türkiye e, bu ilişkilerde mesafe kat etmek istiyor.
Evet. Sayın Kancı, burada Türkiye-İsrail ilişkileri bağlamında son iki günde gerçekleşen saldırıları da değerlendirmenizi ben rica edebilir miyim? İsrail polisi Mescid-i Aksa'ya girdi. Dün de bazı olaylar meydana geldi. Dolayısıyla Türkiye'den de sert tepkiler var. Bu geliştirilmek istenen diplomatik ilişkiler açısından tabii zorlu bir zemin, değil mi?
E, zorlu bir zemin. E, tabii e, Mescid-i Aksa'da hepimiz Mescid-i Aksa'daki olaylara yoğunlaştık ama e, Doğu Kudüs'te neler olduğuna, e, bu olayların arkasında ne olduğuna biraz dikkatli bakmak lazım Sayın Türkeri.
Hı hı.
Çünkü olaylar aslında bundan yaklaşık on gün kadar önce Doğu Kudüs'ün Şeyh Cerrah Mahallesi'nde başladı. Biliyorsunuz e, İsrail'in bir ilhak planı vardı.
Evet.
E, Trump yönetimi döneminde gündeme gelen ve Biden e, yönetiminin gelmesiyle bunu rafa kaldırmak zorunda kaldılar. Ötelemek zorunda kaldılar Doğu Kudüs'e yönelik ilhak planlarını. Ancak bundan on gün önce Doğu Kudüs'te yeni yerleşimler inşa etme yönünde bir açıklaması oldu İsrail'in ve Şeyh Cerrah Mahallesi'ndeki altı Filistinli e, ailenin evlerinden çıkarılması yönünde bir İsrail Mahkemesi kararı geldi. Bu karar e, İsrail Yüksek Mahkemesi'ne taşındı ve önümüzdeki pazartesi günü e, duruşmanın yapılması bekleniyordu, e, yeni duruşmanın. Ancak ne olduysa e, bu on gün kadar önce başlayan bu süreçte İsrailler Doğu Kudüs'te bu tahliye edilmesi istenen altı Filistinli ailenin evde, evinin çevresine giderek çok ciddi e, taciz ve e, bir psikolojik savaş başlattılar.
Hı hı.
Ramazan ayı da olması nedeniyle e, tahrik etmeye, Filistinlileri tahrik etmeye yönelik büyük bir çaba içerisine girdiler. Bu olayların aslında başlangıcı bundan on gün kadar öncesine Şeyh Cerrah Mahallesi'ndeki olaylara dayanıyor. Daha sonra anlaşılan tabii e, İsrail aşırı sağ e, Filistinlileri tahrik etme konusunda istediği sonucu alamayınca olaylar El Aksa Camii'ne taşındı ve tabii ki İsrail güvenlik güçlerinin basiretsiz ve orantısız tavrı karşısında olaylar daha da büyüdü.
Hı hı.
Aslında bu gelişmeleri yirmi sekiz Eylül iki bin yılında, iki bin yılının yirmi sekiz Eylül günü İsrail'in eski başbakanı ve Lübnan'daki Sabra Şatilla katliamlarının, Filistin mülteci kampı katliamlarının sorumlusu olarak gösterilen Ariel Sharon'un El Aksa'ya yaptığı e, ziyarete de benzetebiliriz. Hatırlarsınız Ariel Sharon'un o ziyareti ikinci intifadayı tetiklemişti.
Evet.
Ve e, o ikinci intifada sürecinde iki bin beş yılına kadar olan süreçte neler olduğunu hatırlayalım. Öncelikle bin dokuz yüz doksan üç ve doksan beşteki Oslo Anlaşmaları ile Filistin halkının elde ettiği kazanımlar yok edilmişti. Yine e, Filistin lideri Yaser Arafat karargahında kuşatıldı ve şüpheli bir ortamda e, Fransa'da askeri hastaneye kaldırılmasına rağmen hayatını kaybetti. Bu arada e, İsrail e, Gazze'de Hamas'ın önde gelen siyasi ve askeri liderlerini, Şeyh Yasin'in de aralarında bulunduğu lider kadrosunu e, öldürdü.
Ee, yani iki bin beş yılında o tahriplerin neticesinde, Ariel Sharon'un tahriplerinin neticesinde ortaya çıkan manzaranın ardından Filistin e, halkı ciddi hak kayıplarına uğradı ve uluslararası toplumdaki nezdindeki desteği azaldı. Şimdi belki de bu e, Şeyh Cerrah Mahallesi'ndeki olaylar ve bunların El Aksa'ya sıçramasıyla İsrail benzer bir çabanın içerisinde Filistinlileri yeni bir çatışmaya çekerek, bir intifadaya çekerek onları daha da zayıflatma niyetinde ki Filistin yönetimi buna karşı uluslararası toplumdan nitekim koruma talep etti.
Hı hı.
Tabii şimdi koruma talep ediliyor veya kınama mesajları, protesto mesajları geliyor.
Hı hı.
Avrupa Birliği statükonun korunmasını istedi. Ee, ama ortada da şöyle enteresan bir durum var Sayın Türker'e. Ee, bu İsrail'e yönelik mesajların muhatabı kim? İsrail'de bir hükümet yok.
Evet.
Ee, biliyorsunuz son iki yılda dördüncü seçimler yapıldı Mart ayında. Ama yine bu haftanın, geçtiğimiz haftanın başında Netanyahu e, çoğunluğu kuramadı.
Hükümeti kuramadı, evet.
E, Yair Lapid'e, e, Gelecek Var Partisi'nin lideri Yair, Yair Lapid'e e, teslim etti Cumhurbaşkanı Rivlin e, hükümeti kurma görevini. Yani İsrail'de e, hükümet olarak uluslararası toplumun bir e, muhatabı da yok. Şimdi tabii e, bir noktaya dikkat çekmek istiyorum. Yani durup dururken neden İsrail aşırı sağı e, bu Doğu Kudüs'teki e, ilhak girişimlerini tetikledi? Nisan ayının son haftasında da e, Mossad, İsrail Gizli Servisi Mossad'ın direktörü e, Yossi Cohen Washington'a bir ziyarette bulundu. Burada Amerikan Başkanı e, Biden'la görüştü. Uzun süredir beklenen bir ziyarette bu. Bu ziyaretin gündem maddesi de İran'ın yarattığı nükleer tehdit konusunda Amerika Birleşik Devletleri'ni ikna etmekti.
Hı hı.
Ancak tabii bu ziyaretin ne resmi bir açıklaması yapıldı, resmi olarak var olduğuna dair bu ziyareti bilemiyoruz, ne de ziyaretin ardından varılan sonuca dair bir açıklama yapıldı. Ama anlaşılan o ki son bir haftada gelen mesajları takip ettiğimizde Amerika Birleşik Devletleri İran'la müzakere etmekten vazgeçmedi.
Evet.
Şimdi şunu söyleyebilirim, acaba şu soruyu sorabiliriz. İsrail, İran konusunda istediğini alamadığı için yeniden Filistin'le diyalog kuran Washington'u Filistin halkı üzerinden köşeye mi sıkıştırmak istiyor?
Hı hı.
Yani İran konusunda istediklerini yaptırmak için acaba e, İsrail Filistin halkını rehin mi aldı? Doğu Kudüs'te bu ilhak planını devreye sokmakla mı Amerika Birleşik Devletleri'ni tehdit ediyor? E, bu konu üzerinde düşünmek lazım e, kanaatindeyim.
Evet.
Tabii konuya böyle bir perspektiften baktığımız zaman, işin içine İran meselesinin de girdiği bir perspektiften baktığımız zaman Türkiye-İsrail ilişkilerinin normalleşmesine ilişkin müzakereleri de e, bu açıdan e, değerlendirmek gerektiğini düşünüyorum.
Değerlendirmek gerek. Evet. Peki efendim, o zaman e, NATO Liderler Zirvesi demiştik az önce. NATO'nun son yirmi beş yılın en büyük tatbikatlarından birini gerçekleştirdiğini ifade edelim. Defender Europe yirmi bir tatbikatı. E, bunu değerlendirelim isterseniz e, şu dakikalarda. E, Amerika Birleşik Devletleri'nin yirmi altı Avrupa ülkesiyle düzenlediği ve yirmi sekiz bin askerin katılacağı bir e, tatbikat bu. Ve tabii Rusya'da rahatsızlık yaratmış görünüyor ve bu arada bu tatbikat nedeniyle Dede Ağaç Limanı'nda bir askeri yığınak yapıyor Amerika Birleşik Devletleri ve Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere ve NATO'dan üst düzey komutanlar da bir toplantı gerçekleştirdiler. Burada hem bu tatbikatı hem de bu tatbikattan yola çıkarak Amerika Birleşik Devletleri Yunanistan arasındaki askeri işbirliğini değerlendirmenizi rica edeceğim.
Şimdi Sayın Türkiye, sizin de işaret ettiğiniz gibi son yirmi beş yılın en büyük tatbikatı e, açılışı Arnavutluk'ta yapıldı.
Hı hı.
Bu tatbikatın e, daha içinde yer alan daha ufak tatbikatlar da olacak ve Haziran ayına kadar sürecek. E, bu bölgeler neresi? Bu tatbikatların yoğunlaşacağı bölgeler neresi? İki bölge, e, daha doğrusu e, üç bölgeyi görüyoruz. Bir, başladığı Balkanlar bölgesi. E, iki, Rusya'nın tehdidini sürekli üzerinde hisseden Baltık bölgesi.
Hı hı.
Üçüncüsü Bulgaristan, Romanya, Karadeniz bölgesi. Yani Amerika Birleşik Devletleri e, Rusya'ya yönelik e, caydırma maksatlı hamlesini bu üç bölgeye yoğunlaştırmış vaziyette. Tabii konunun Balkanlar ve Karadeniz kısmı Türkiye'yi de yakından ilgilendiriyor, Rusya'yı olduğu kadar. E, Dede Ağaç bölgesine işaret ettiniz. Dede Ağaç bölgesi özellikle Rusya'nın son dönemde Yunanistan'la yaptığı anlaşmalar neticesinde enerji satışı için belirlediği Selanik Limanı da keza öyle noktalardan biriydi.
Hı hı.
Yunanistan'la yakın ilişkiler kurmuştu. Ancak Amerika Birleşik Devletleri buna bir karşı atak yaptı. Bölgede hem enerji yatırımları yapıyor hem de e, askeri anlamda ciddi bir şekilde yığınak yapıyor. Bu arada tabii Amerika Birleşik Devletleri'nin Atina Büyükelçisi Geoffrey Pyatt'ın e, Yunanistan'ın Dede Ağaç Limanı'na yaptığı bir ziyaret var. E, bu ziyaret sırasında söylediği enteresan sözler var. E, kısaltarak ifade edeyim. Şöyle diyor Amerikan Büyükelçisi, Atina Büyükelçisi, karşılıklı savunma işbirliği anlaşmasına dayanan askeri ilişkilerimiz hız kazandı.
Hı hı.
Bu taahhütler dünyaya Yunanistan ve Amerika Birleşik Devletleri'nin iki yüz yıldır olduğu gibi bölgesel barış ve istikrarı desteklemek için yan yana durduğunu gösteriyor diyor. Şimdi tabii Amerika Birleşik Devletleri'nin yirmiye yakın e, üs edindiğini Yunanistan topraklarında hatırlayalım. Bu üslerde e, insansız hava araçları, özellikle Larissa üstünden e, havalanan insansız hava araçları e, bulunuyor ve e, ciddi miktarda konvansiyonel ağır silah temini de yine e, Amerika Birleşik Devletleri tarafından Yunan ordusuna yapılıyor. Şimdi tabii bu kadar yoğun bir askeri yığınak e, kime karşı yapılıyor, neden yapılıyor?
Kime karşı? Evet.
E, bütün bunlar sorulması gereken sorular ve Amerika Birleşik Devletleri'nin e, kendileri gibi iki yüz yıllık tarihi olan bir modern Yunanistan'ın da iki yüz yıllık tarihi olan bir ülkeyle e, bu e, işbirliğini vurgulaması ve e, Yunanistan'ı Girit'teki Suda üssüyle özellikle Güney Kıbrıs Rum yönetiminde içine alan tatbikatlar düzenleyerek sürekli Türkiye'nin karşı, karşısına çıkması e, önümüzdeki Biden yönetimi dönemi boyunca Türkiye'yi e, rahatsız edecek konulardan biri olarak sürekli gündemde olacak.
Hı hı.
E, bu öyle görünüyor.
Evet. Peki Amerika Birleşik Devletleri ve NATO'nun o zaman Afganistan'dan çekilme sürecine geçelim Sayın Kancı. Şimdi on bir Eylül'e kadar bu çekilmenin tamamlanacağı ifade ediliyor. Bu arada Amerikan yönetimi Afganistan'dan çekilme sürecinde Amerikan ve NATO askerlerini korumaları için ülkeye takviye birlikler de gönderdi ama Afganistan'daki şiddet olaylarının arttığı yönünde de haberler var ki Afganistan'ın başkenti Kabil'in batısında bulunan bir okul yakınında bir bombalı saldırı yaşandı. kırk kişinin hayatını kaybettiği ve çoğu öğrenci olmak üzere yaklaşık elli kişinin de yaralandığı bir saldırıydı bu. E, bu çekilme süreci ve sonrasında Afganistan'da nasıl bir e, tabloyla e, karşı karşıya kalınacak, e, bu konuyla ilgili görüşlerinizi alalım.
E, Sayın Türker'e açıkçası e, Amerika Birleşik Devletleri'nin bu çekilme operasyonu e, Vietnam Savaşı'nı kaybettiğindeki e, manzaralara benzer bir hal almaya başladı. Yani bu gidişle on bir Eylül'ü bile beklemeyebilir Amerikan ordusu veya çekilme işleminden tamamen vazgeçmesi gerekebilir.
Hı hı.
Çünkü e, Taliban'ın giderek e, ülkenin geneline hakim olduğuna dair e, bir manzara ortaya çıkıyor ve saldırılar giderek artıyor. E, Taliban ve aynı zamanda DAEŞ tehdidinin de ciddi şekilde arttığına dikkat çekmek lazım. Sizin e, bu işaret ettiğiniz dünkü Kabil'in Daştel Barşi bölgesindeki saldırı e, Şiilerin yoğun olarak yaşadığı bir bölgeyi hedef aldı ve çoğu kız öğrenci olmak üzere elliye yakın can kaybı var.
Hı hı.
Şimdi e, DAEŞ da e, son iki üç yılda e, Afganistan'da hatırı sayılır bir yer elde etmeye başladı yeniden.
E, dolayısıyla e, burada ortaya çıkan terör tehdidi e, bu sefer yalnızca Amerika Birleşik Devletleri'ni ya da Batı'yı tehdit etmiyor. Orta Asya Cumhuriyetleri için de ciddi bir tehdit haline gelmeye başladı. Çin Halk Cumhuriyeti ve Rusya için de tehdit haline geliyor. Dün Amerika Birleşik Devletleri Biden açıklama yaptı. E, Tacikistan ve Kırgızistan'da üsler e, edinme yönünde e, müzakere edebiliriz dedi.
Hı hı.
Keza e, Rusya yirmi altı Nisan'da e, Rusya Savunma Bakanı Sergey Shoigu Tacikistan'a bir ziyarette bulundu ve iki ülke askeri ilişkilerini arttıran e, bazı e, anlaşmalar imzaladılar. Yine e, Tacikistan Devlet Başkanı İmamali Rahman önceki gün Moskova'daydı. Zafer Günü törenlerine katılmak üzere Moskova'ya gittiğinde Rusya Devlet Başkanı Putin'le de görüştü. Putin görüşme sonrası yaptığı açıklamada Afganistan'la en uzun kara sınırına sahip olan Tacikistan'ın bu ülkedeki gelişmelerden endişe duymakta haklı olduğunu dile getirdi. Çin Halk Cumhuriyeti şu anda e, açıklama yapmıyor belki ama onlar da Afganistan'daki ilişkiler, gelişmelerden son derece rahatsız. Ortaya ciddi bir yeniden e, Asya'nın güneyinde bir istikrarsız alan çıkacağı anlaşılıyor. Ve hatırlayacaksınız e, Sovyet işgalinin bitmesinin ardından Taliban bin dokuz yüz doksan altı yılında da Kabil'i ele geçirdiğinde uluslararası toplum bu duruma seyirci kalmıştı. Hatta Sovyet işgal güçleriyle işbirliği yapan dönemin Afganistan Devlet Başkanı Muhammed Necibullah Kabil'deki bir Birleşmiş Milletler binasına sığınmış, oradan zorla çıkarılıp sokak ortasında işkence edilerek Taliban tarafından bir elektrik direğine asılmıştı ve uluslararası toplum buna da bir şey yapamamıştı.
Hı hı.
Şimdi bu seferki yalnız bir Taliban'ın e, karşısında Afgan ulusal hükümetinin güçlerinin ne kadar ayakta kalabileceği de e, şüpheli.
Evet.
Son bir haftadır e, ayrıca Taliban kamu görevlilerinin de kamu görevlilerini de ciddi şekilde suikastlerle hedef alıyor. Yani e, ulusal hükümetin kamu otoritesini ortadan kaldıracak e, ard arda suikastler düzenleniyor. Güvenlik güçleri bertaraf ediliyor. E, Amerika Birleşik Devletleri ve NATO'nun çekilmesinin ardından e, mevcut manzara e, ulusal hükümetin ayakta kalmasının çok zor olduğunu gösteriyor. Her ne kadar bazı yorumcular Taliban'ın bu kez uluslararası tanınma adına e, daha e, diplomasiye açık, daha makul davranacağını düşünse de açıkçası Afganistan'ın yakın tarihine baktığımızda böyle bir beklenti biraz e, saflık olabilir.
Hı hı. Evet.
E, belki e, Afganistan on dokuzuncu yüzyıldan başlayarak dönemin tüm süper güçlerini e, yok kendi topraklarını işgale kalkan süper güçleri İngiltere'den başlayarak Sovyetler Birliği ve daha sonra Amerika Birleşik Devletleri yenilgiye uğrattı. E, belki bunun ardından e, yeni bir savaş dönemi gelecek tekrar. Yani e, Afgan ulusal hükümetinin mevcut şartlarda ömrünün ne kadar süreceği çok şüpheli bir manzara arz ediyor.
Evet. Aslında Türkiye'de bu konuyla ilgili bir konferansın yapılması planlanmıştı. Daha sonra ertelendi ve bazı yorumlar yapıldı. Taliban'ın böyle bir konferansa katılmaya ihtiyacı yok şeklinde. Sizin söylediğin, söyledikleriniz bunu destekler nitelikte değil mi efendim?
E, e, tabii sah- sahada, sahada ciddi bir şekilde kontrolü sağlamış vaziyette kırsalda.
Hı hı.
E, böyle bir gücün e, müzakere etmek için pek e, niyetli olacağını e, söylemek mümkün değil. Bir de tabii günümüz dünyasında e, bu gelişmeler e, Türkiye gibi tüm bölge ülkelerini ilgilendiriyor. Çünkü Güney Asya'dan neredeyse İran üzerinden yürüyerek Türkiye'yi transit ülke olarak kullanarak e, Avrupa'ya gitmeye çalışan e, yüz binlerce göçmen var.
Evet.
E, Taliban'ın yeniden e, Afganistan'da kontrolü ele alması halinde yeni bir göç dalgasının geleceğini de öngörmek lazım.
Evet, gerçekten e, zor günler bekliyor bu coğrafyayı. E, Sayın Kancı, çok az vaktimiz kaldı. Çok kısaca, e, çok farklı bir konuda ben yorumunuzu isteyeceğim. E, malumunuz Covid on dokuz sürecinden geçiyoruz ve aşı patenti konusunda aslında fikri mülkiyet hakları kaldırılsın noktasında da hem ülkemizde hem e, dünyada e, bazı fikirler öne sürülüyor. Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya fikri mülkiyet hakkı kaldırılsın dedi. Avrupa Birliği'nden, Almanya'dan itirazlar e, yükseliyor. Enteresan bir konu. Sizin e, kısa da olsa bu konuyla ilgili görüşünüzü almak isterim.
Şimdi Almanya Başbakanı Merkel e, bu e, fikri mülkiyet haklarının kaldırılması ile ilgili e, açıklamasını yaparken şuna işaret etti. E, böyle bir girişim aşıların e, niteliğini, kalitesini düşürebilir dedi. Bu bence çok önemliydi çünkü normal şartlarda biliyorsunuz e, bu tür salgınlara karşı geliştirilen aşıların aslında en az üç yıllık bir deneme sürecinden sonra e, kullanıma sunulması gerekiyordu.
Hı hı. Evet.
Ama ülkemiz dahil neredeyse tüm ülkelerde acil kullanım e, hakkı e, adı altında aşılara onay veriliyor. Yani bu aşıların aslında daha verilerinin toplanarak daha geliştirilmesi lazım. Tahmin ediyorum gerek aşı üreticisi firmalar, e, Pfizer-BioNTech e, aşısının e, geliştiren e, isimlerden de benzer yönde açıklamalar geldi.
Hı hı.
Bu aşıların e, fikri mülkiyet hakkının kaldırılması halinde jenerik olarak üretilmeleri durumunda aynı e, niteliğin korunması konusunda ciddi kaygılar var. Bu belki bugün değil ama bundan bir yıl sonra, iki yıl sonra e, atılabilecek bir adım. E, anlaşılan e, aşı üreticileri ve Almanya özellikle bu konuda ciddi kaygılar e, içeriyorlar.
Hı hı.
Çünkü e, Pfizer-BioNTech'ten örnek verecek olursak iki doz aşının yüzde doksan beş koruma sağladığı yönünde e, bulgular var.
Evet.
Artık geri dönüşler başladı çünkü veri toplanmaya başlandı. Dolayısıyla e, bu etkinin e, sürmesini istiyorlar tabii aşıyı üreten ve kullanan ülkeler. E, Amerika Birleşik Devletleri e, özellikle aşı e, ithal eden bir ülke olduğu için e, onlar tabii haklı olarak fikri mülkiyet haklarının e, kaldırılmasından yanalar.
Hı hı.
Ama e, bir de tabii e, konunun bilimsel yönünden bence bakmakta fayda var. E, bunun yerine e, fikri mülkiyet haklarının e, kaldırılması yerine aşı, e, nitelikli aşının üretim kapasitesinin arttırılmasına şu anda dünya yoğunlaşsa ve bunun lojistik olarak dağıtım ve paylaşımına kafa yorsa e, süper güçler e, dünya için çok daha faydalı olur.
Evet ve evet. Yani herkese eşit şartlarda ulaştırılabilse çok daha verimli bir e, iş yapılmış olur.
Tabii ki. Aşıların niteliği, aşıların niteliği neticede Sayın Türker'i çok önemli. E, yani aşıya rağmen bilim insanları uyarıyorlar. Aşı olmanıza rağmen bu e, sizi tamamen koruyacak anlamına gelmiyor. Yine dikkatli olmak zorundasınız. E, şu ana kadar e, insanlığı bu virüsten tamamen koruyacak, e, mutlak şekilde koruyacak bir ilaç neticede elde edilemedi. Bu aşının niteliğinden fedakarlık etmemek lazım geliyor.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Sayın Kancı. Bakalım bu tartışmalar ne yönde ilerleyecek? Belki yine konuşma fırsatı olur programlarımızda. Bugün için teşekkür ediyoruz. Kolaylıklar diliyoruz.
İyi yayınlar dilerim. Teşekkür ederim.